Evet merhaba.
Ben girmeden sen gir fark etmez.
Tamam ben girdim. Bugün sizlerle birlikte Rick and Morty beşinci sezon üçüncü bölüm. Ha, bir an üçüncü sezon beşinci bölüm diyeceğim zannettim. Evet Ulaş abi, ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de iyiyim, sağ ol. Ee, direkt olarak neredeyse bölümdeki anlamadığım esprilerden bir tanesi olanı soracağım. Burası Rusya değil esprisini bana açıklar mısın? Hem de Ukrayna'da yaşayan bir birey olarak büyük ihtimalle sen anlamışsındır.
Ee, bana biraz açıkla çünkü ben bölüm hızlı izledim de.
Yani şey, e,
Yani ne için öyle bir şaka yaptılar?
yanlış hatırlamıyorsam şeydi, Morty işte bu iklim değişikliği kızla evlen... Yok pardon şey şey Summer Rick'le diğer gezegenleri patlatmaya gidecekken işte babası izin vermiyor. O da senden izinsiz gidebilirim falan, burası Rusya değil mi, o tarz bir şey diyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben de bölümü izleyeli iki gün oldu çünkü.
Ha, şey, ee, şeyden dolayıdır o mesela. Ee, burada biraz daha e, kız muhabbetleri daha sert. Kızlar o kadar şey yapamıyorlar.
Ha, by the way Türkiye yani diyebiliriz.
Evet evet onun gibi bir şaka olabilir o.
Ha. Zaten bu videoda da
Yani ba burası Rusya değil de kastettiği olabilir ya da başka bir şaka vardır ben onu anlamadım.
Hı.
Ben de anlamadım şakayı.
Zaten bu olabilir.
Galiba ben de etmedim.
Zaten bu bölümde de Türk kardeşlerimizi seven Arap kardeşlerimizi bu bölümde de gördük.
Tabii
Rick and Morty'de bizim için büyük bir onur. Yine her şeyi satın alıyorlar.
tabii. Tabii.
Yani tebrik ediyoruz kendilerine.
Yani adam yani adam süper kahraman satın alıyor kardeşim yani.
Evet.
Keşke bizde de olsa biz de satsak.
Evet. Peki.
Yemin ediyorum sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
The Boys dizisi, The Boys dizisinde vardı ya.
Hı hı.
Orada kesin herhangi bir şekilde Türk kahramanımız olsun yemin ediyorum yarın Katar'a satarız.
Neyse şimdi bölümün konularına devam edecek olursak ben bence bu, bu bölümü çok güzel açıklayan bir şey söylendi.
Bunu tatlıydı ya böyle.
Evet evet Don, Er- Don Harmon şey After Credits'e bölümü çok güzel açıkladı. Ee, bu bölümde bir ilişkinin hem ilk tutkulu zamanları, o Morty ile Planet, Planetina'ydı galiba onun ilişkisi.
Plan Planetia mıydı? Öyle bir şey. Evet.
Hem o ilişkinin karanlık zamanlarını hem de o ilişkinin bitiş artık kapandığı noktaları çok iyi gördüğümüz bir bölüm oldu. Dan Harmon'a burada katılıyorum. Zaten olan bölüm kendisi yaptı yani niye buna katılmıyor.
Evet.
Peki sence aşk var mı yok mu?
Ee,
Sonuçta bölüm içinde de Summer'la Rick Mor...
bir daha söyle.
Sence aşk var mı yok mu? Summer'la Rick bölüm içinde Morty ile kavga ettiler ya evden çıkmadan önce.
Hı hı.
Sence var mı yok mu?
Açıkçası bak şunu söyleyeceğim ben sana. Rick'in yaşadığı olay daha çok şey gibiydi. Ee, gelip geçici olan bir şeydi. Rick'in yani Morty'nin yaşadığı harbiden aşktı. Çünkü yani çocuk harbiden sevdi. Ben kimse takmıyor çocuğu zaten. Jessica da tanrı olmuş. Ayrılmış çocuktan. Yani harbiden proper düzgün bir ilişki yaşadı Morty şu an. Ben bir dakika gidiyorum ben.
Evet evet.
Ne oldu?
Evet Ulaş abi polislerin aldığı yine bir Rick and Morty beşinci sezon üçüncü bölüm incelememize karşınızdayız. Bence çok tuhaf yani, bilmiyorum, bu olaylar büyük ihtimalle şey olacak ileride Evil Morty'ye falan bağlanabilir. Çünkü bu Morty karakterinin artık gittikçe yalnızlaşması falan. Bu arada şey diye kudurabilir, kuduranlar varsa onlardan da özür dileriz. İlk bölüme falan şey diye yorum gelmişti ilk bölüm incelememize. İşte şurada şu gönderme var anlamamışsınız. Şu paralel evrendeki şu konuyu konuşmamışsınız. Siz Rick and Morty'yi bilmiyorsunuz falan. Bu arada ilk videomuzda da Mehdi yorum atmıştı. Yorum atan Mehdi kardeşimize teşekkürler. Bilmiyorum, bence keşke şey gibi bir filler bölüm görsek. Plan- Planetina ile Jessica'nın. Jessica'ydı galiba. Evet, onların kapıştığı ama Morty için kapıştıkları bir bölüm görsek tuhaf olabilir. Ama Morty yalnız değildir. Yani Morty'yi yalnız bırakamazsınız. Evet, onun dışında ne gördük bu bölümde? Diğer üç diğer üç gezegenin O Ulaş abi hapse attılar.
Ben de geri geldim.
Ulaş abi hapse attılar falan. Ben bu arada sen yokken seni hapse attılar deyip bölüm hakkında birkaç bir şey daha anlattım yani.
Planets.
Buraları kesmeyeceğiz, haberin olsun.
Devam et bakayım. Ne dedin?
Ya işte hani bu ya aslında birazcık da dedim ki yani Jessica ile Planetina hakkın böyle birbirine girse Morty için vesaire falan. Anladın mı? Hani öyle öyle bir filler bölüm görsek.
Ha? Planet'i ağzına vurur lan. Şaka mı yapıyorsun?
Ne?
Jessica ta- zaman tanrısı olabilir de oğlum yani. Ben, bence Planet'e daha güçlü lan.
Ne?
Çünkü element o.
Hı.
Yani element zaman.
Bir de şey bir de şeyi de görmedik galiba.
Güzel bir feud olabilir bu arada.
Morty Planetina'yı birleştiren dört yüzüğü alıyor. Daha sonrasında o yüzüklere ne yaptığını da görmedik.
Yani
O yüzükler Morty'de kaldı galiba.
bence sakladı onu ya. Şeyi fark ediyor musun bu arada? Bak üç bölüm izledik. Birinci ve üçüncü bölümde Morty gayet Rickleşmeye başladı.
Evet.
Yani ilk bölümde koskoca bir yani koskoca bir evreni yıktı. Bu bölümde de gayet insanları öldürdü çatır çutur.
Evet.
Aşkı için.
Ama bir yandan Rick de Rick'liğini yapıyor. Summer da Rick'leşmeye başlıyor.
Oğlum Summer da bir Rick ya.
<laughs> Evet yani herkesin Rick'leşmeye başladığı Rick'im olur musun? Böyle kötü bir şaka yapmayacağım neyse.
Değil mi?
Tamam.
Yani bunu da şu, şu anda sormak istiyorum. Bir WhatsApp'ta da sormuştuk.
Evet.
Yani kıyamet olan bir yerde gidip böyle çılgınlarca after party yapar mısın?
After party yapabilirim ama babamla gay ilişkiye girmek konusunda emin değilim dediğim gibi.
O biraz ofansif tabii bu arada.
<laughs> Ama yani ilk ama şey sen söyle.
Yani ya ben
Sen söyle. Sözümü böldüm madem konuş.
Söylüyorum. Yani öyle bir şansın yani öyle, öyle progresif bir şey yaptıktan sonra düşünsene kıyamet olacak. Kızın bir tanesi şeyi kıyameti önlüyor, önlüyor yani.
Şey, şey orada after credits çok güzel şey. Pastane fırına geliyor. Annen hala bize kırgın mı diyor. <laughs> Evet diyor ya, orası bayağı güzeldi. Evet.
Şey çok iyiydi bu oradaki bence. Yarın işe gideceğiz deyip kız Summer'a kızmaları.
Aynen. Şey ya tabii aslında var ya, öyle bir şeyin şu an dünyamızda olduğunu düşünsene var ya, yani bir anda bir şey iptal, kıyamet iptal olsa var ya, bütün beyaz yakalı tayfa var ya pazartesi sendromunun en dibini yaşar yani.
Tabii oğlum. Ama yani Twitter'da şey patlar düşünsene lan. Böyle bir şey yaşanıyor. Kurtuluyorsun ve devam ediyorsun hayatına. Tamam bundan yani.
Yani, yani kendini tanrı ilan edebilirsin falan, böyle şakalar yapmıyoruz tabii ki de, tasvir edilmiyor bunlar.
Yani çok enteresan bir Tabii. Ee, bu arada ilk defa Beth'in biraz geliştiğini gördük. Yani Beth'le, Beth, Beth, yani Beth ve Morty ilişkisini daha çok gördük.
Evet. Evet. Ben bir de şey, yani bu araya ince bir not olarak gireyim. Şey bölümde yanlış bilmiyorsam Morty ile Planetina'yı gördüğünüz kısımda çalan bir şarkı vardı. I Am Antichrist to You olması lazım. Kişi başının şarkısı. Yani en azından kendi araştırmalarımda öyle bir şey buldum.
Tamam. Ben kurtarıcıyım diye.
İyi şarkıydı.
Evet. Ee, Alison Brie ablamız var. Community'den izlediysen.
Evet. Evet. Şey
Ya genel olarak e, güzel bölümdü.
evet.
Ama Planet'i bir daha göreceğiz bence. Ya Morty'ye yardım eder ya da Morty'ye bence şey olacak. Çünkü Morty kızdırdı. Fuck you deyip gitti kız.
Hı hı.
Bence Morty'ye şey olacak o. E, problem çıkartacak Morty'de gibi hissediyorum.
Ama
Güzel bölümdü. Hı, söyle.
şey niyeyse Planetina'nın o evil modu açmış yani hani o madencileri sinirlenip, bu arada yani madencileri de bir şey diyemezsin sonuçta onlar da kendi evine ekmek götürüyor yani bunu da hani büyük şirketlerin patronlarıyla ve devletlerin liderleriyle konuşmamız gerekiyor.
Patronlar, oradaki patronu öldürse ben daha çok taf kafa tutardım ama madencileri de aldı ya.
Evet. Bir de Planetina'nın oradaki Rage moda geçti.
O biraz beni kazandırdı.
Yani Rage modu olarak bahsediyorum da o sinirlendi sinirlendiği, öfkelendi hali bana çok fazla Wanda'yı anımsattı.
Rage mi oğlum o?
Wanda'nın özellikle WandaVision'da ve onun dışında şey Infinity War ve Endgame'de Thanos'a karşı yaptıklarını.
Ama bak. Hmm.
Çünkü be- benzer şey de yapıyorlar yani aslında mistik güçleri var.
Ama bak. Doğru. Doğru ama şey var. Yok lan, doğa güçleri var şeyin.
Ya hayır yani yine
Planet'e. Bu Planet'e biraz daha şey gibi hissettirdi bana. Wanda'nın biraz daha kişisel işleri için, bu biraz daha dünya için. Bu biraz daha şey gibi. Swamp Thing gibi.
evet.
Ivy gibi. Yani şey yapar bunlar yani. Şeyden bahsediyorum. Swamp Thing Batman'e yardım eder. Ama hani dünyaya yardım ettiği için yardım eder. Yoksa yardım etmez. Batman'i bile biliyor bir.
Evet.
Diyor ki ben ulan biz doğayız diyor yani. Aynı kafa Planet'e bir anlamda.
Evet. Ee, Araplar her yerdeler. Onu da söyleyelim. Bu bölüm dizide de bu bölümde de.
Bence Rick and Morty'de
Ben o ben orada ben orada güzel bir Allahu Ekber şakası falan bekliyordum da yapmadılar onu. Ama birazcık kırıldım.
oğlum şey de ofansifti bu arada. Şey tarafından yenilmesi. Yani Foklar tarafından yenildi herif.
Yani normalde siz bizi yiyordunuz. Bakın işte şimdi biz sizi yedik yani.
Tabii tabii. Yani Rick and Morty şeyini belli etti kardeşim.
Hı.
Arap'la değiliz dedi yani bir anlamda.
Hı. Rick and Morty kardeşimiz diyebilir miyiz? Daha.
Tabii. Rick and Morty, ben Morty'ye acıyorum oğlum lan.
Evet.
Morty yani şöyle bir potansiyeli var. Biz Planets Yer serisi çekiyoruz ya.
Evet.
Orada kesin yüz bin tane Morty vardır ya ben. Ben buna inanıyorum.
Ben şunu diyeceğim. Bence Rick'in Morty'yi alıp bir şekilde yani Türk kültüründen öğrenip rakı balık vesaire falan yapmaları gerekiyor Morty'yi de.
Yüzde yüz ya. Bence o yani o Summer'ı götüreceğine bence Morty'yi götürürse daha iyi olabilir.
Evet. Ee, şey onun dışında işte hani hem dizinin içerisinde bir yandan sistemi eleştiren Planetina'nın dediği sistem bozuk lafı var ki gayet de katılıyorum yani.
Evet. Planet şey anlamda haklı lan bu arada. Yani doğayı harbiden mahvediyoruz biz. Ama yani işte ben onu işte şeyden bahsediyorum. Bu işte bu Planet'e bir anda radikal çevirici. Radikal çevirici işte bazı şeylerin radikali güzel olmuyor. Fanboyluk bu.
Hmm. Evet, radikal yorumcumuz Ulaş Bey'den aldığımız radikal yorumlarımızdan sonra devam edebiliriz.
Tabii.
Benim bu bölümde söyleyeceğim bir şey yok.
Tabii.
Bir de arada işte Funko Pop göndermesi vardı. Hani Planetina ile şey o Morty'yi ilk başta summonladıkları, daha sonrasında Morty'yi öldürmeye çalıştıkları kısımda.
Hı hı.
O kadar yani. Benim başka söyleyeceğim bir şey yok.
Yani Morty'nin manyak olduğunu gerçekleştirmiyor oğlum. Morty dikleşiyor ya. Kel adamı öldürmesi. Üf.
Evet evet. Bölümü beğendik mi onu söyleyelim, sonra videoyu kapatalım artık.
Ben tamam. Yani şeyden de bahsedeceğim. Bölüm beğendim. Şeyden genel olarak bahsetmek istiyorum. Üç bölüm olarak genel olarak şu an iyi gidiyor. Dördüncü sezonuna bakarsak.
Evet evet yani dördüncü sezonu tek başına geçer bu üç bölüm yani.
Evet. Bakalım.
Ya ben dördüncü sezonu ilk izlediğimde çok coşmuştum. O da şey yani Rick and Morty'yi iki yıldır görmüyor falan olmamızdı ama daha sonrasında sakin kafayla tekrar izleyince kötü sezon olduğu anlaşılıyordu.
Yani, evet.
Özellikle yani Rick and Morty standartında kötü sezon oldu diyeyim. Çünkü diğer dizilere göre yine Rick and Morty'nin dördüncü sezonu yani yanında uyuma falan tarzı bir şey. O lafı da hatırlayamadım. Yeme de yanında yat ha.
Evet.
Evet.
Yani okey.
E, bö- bölüme kaç veriyorsunuz Ulaş Bey?
Genel olarak bir bölüm diyoruz ve bence ka- kapatıyoruz değil mi?
Evet, siz de umarım sizi de Katarlar satın alır ve hayatınızı deli gibi çılgınlar gibi yaşarsınız. Sö- söyleyeceğim bir şey var mı Ulaş abi? Katarlar bizi de satın alın.
Başka bir son sözüm yok. Katarlılara buradan selam söylüyorum.
He.
İnşallah bizi almamışsınızdır.
Ka- O arada Katarlar bizim kanala yatırım yapsa çok güzel olur ama neyse, siz bu kısımları dinlemeyin. Buradan sonrası artı on sekiz ifşa. Görüşürüz.
Görüşürüz.